Şimdi BDP adına konuşan Hatip arkadaş şöyle bir şey söyledi. Ben dedi Bingöllüyüm, Zazayım. Dersim'de Zazacadır. Zaza Kürdüyüz dedi. Bu bana şeyi hatırlattı. Bir zamanlar Türk milliyetçilerinin yazdığı eserlerde Türk Kürtleri diye bir kavram vardı. Kürtlerin varlığını inkar etmek için Kürtlerin aslında Türk olduğunu ima eden, işte dağda karların üzerinde yürürlerdi, ayaklarından kart kurt sesleri çıkardı gibi bilimsel olmayan tezlerden bir tanesi olarak Türk Kürtleri ileri sürülürdü. Sevgili BDP'li Hatip'in Zaza Kürtleri lafı doğrusu onu aklıma getirdi ve çok güldüm. Çünkü Zazalar kendisini Zaza olarak görüyor, ortaya koyuyor. Bingöl'de, Dersim'de kendisine Zazayım diyenler var, Hınıs'ta var. Yani onları illa başka bir etnisiteye bağlama çabasını da anlaşılır bulmuyorum. Ama ben de Farsça ve Zazaca olduğuna inanıyorum. Bizim orada anlatılan, kelimenin orijinine dair anlatılan şeyler de duvarlarla, oradaki dört dağ silsilesiyle ilgili olsa gerek. Şimdi bunun dışında arkadaşlar, yani Dersim adının geri verilmesi, Dersimlerden özür dilenmesi konusunda da meclisin hiçbir şey yapmadığını üzülerek söylemek gerekiyor. Mecliste bir komisyon kuruldu. Dersim'den gelen 10 bini aşan sayıda